Sevgili arkadaşlar merhabalar. Ben okul öncesi öğretmen İbrahim Kılıç. Az önce okuldan döndüm. Okuldan döndükten sonra böyle kendimi eve attım. Tam o esnada Instagram'dan bir sayfanın haberini gördüm. Şey diyor işte, öğretmenlik meslek kanunu kapsamında işte akademinin kabul edildiği falan söyleniyor. Şimdi ben orada ilk tepkimi zaten şöyle koydum. Bu kanunu kabul eden, bu işte akademiyi savunan insanların kaçı lisans mezunu, kaçı ön lisans mezunu, kaçı yüksek öğretim mezunu, kaçı ilk öğretim, kaçı orta öğretim mezunu, bunu merak ettim. Ve bu milletvekillerinin mezun oldukları üniversiteler ya da işte ortaokullar, liseler her neyse onlara baktım. Şimdi normalde şöyle bir şey. Ülkenin geleceği hakkında karar almak istiyorsa bence karar alacak mercinin en azından öyle söyleyeyim, eğitimli, kültürlü ve gerçekten bilime, sosyolojiye, psikolojiye hakim olması gereken insanlar. Ama ne yazık ki baktığım zaman %2'lerde, 3'lerde, tabii bunlar bana sorarsanız gerçek rakamlar değil ama en azından orada yazan rakamlara, verilere bakarsak %2'si 3'ü ilk öğretim mezunu. İlk öğretim mezunu milletvekillerimiz var sağ olsun. Öyle güzel bir sistemimiz var ki. Bu video arkadaşlar bir isyan videosudur. Bu video bir nasıl söyleyelim sizlere? Bu video bir hani bir iş dökme videosu gerçekten. Akademi, öğretmen akademisi. Bugüne kadar atanan biz öğretmenlerin hangisi akademiye girdi? Hiçbiri. Bundan sonrakiler ne olacak? Artık akademiye tabi tutulacak. Dönüp bakıyorum şuraya, 2023 KPSS puanıyla 20.000 atama yapılacaktı. 500 küsür gündür bunlar atanmamış. Ve bugün bizim derdimiz akademi. Okullarda temizlik sorunları var diyoruz. Bugün bizim derdimiz akademi. Dönüp bakıyorum okullarda sadece elektrik değil teknisyen ihtiyacı var diyorum. Gene akademi. Sorunumuz akademi. Tabii mevzu sadece bunlar da değil. Çok farklı farklı şeyler de var ama hani biraz daha böyle etik, biraz daha böyle hani siz ne demek istediğimi çok iyi anlıyorsunuzdur. Cümleleri seçerken zorlanıyorum gerçekten. Hani benim de malum hani biliyorsunuzdur. Konuşamıyorum ya. Ya gerçekten bakın, ders anlatırken böyle şakır şakır konuşan bir insan şu anda durumu anlatamıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani durumu anlatamıyorum artık anlatabiliyorum gerçekten, öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi arkadaşlar artık maalesef atanmak isteyen arkadaşlarımız KPSS'den sonra, mülakattan sonra artık bir de akademiye tabi tutulacaklar. Ve akademinin nasıl olacağı en azından böyle bir kalıp şeyi vardı.
İlk başlarda bahsedildiğinde bazıları bir yıl sürecek diyorlar. Bazıları 2 yıl sürecek diyor. Kabataslak bir yıl boyunca işte 8 ay boyunca 9 ay boyunca okullarda derse tabi tutulacaksınız. Gene belli bir ücret alacaksınızdır muhakkak. Ama ondan harici nedir efendim? Atamalarınız işte bir yıl daha ne olacak? Gecikecek. Örnek veriyorum mesela. Ben 2025 KPSS'ye girdim. Puanımı aldım. Daha sonra beni bir akademiye tabi tutacaklar. Bir 8 ay, 9 ay, 1 yıl, 2 yıl ne kadarsa artık onun zamanını süresini belirleyecekler zaten. Daha sonra orada başarılı olabilirsem atanmış olarak sayılıp görev başına ne yapacağım? Gideceğim. Şimdi basit bir soru soracağım. Çok basit bir soru soracağım. İlk okulda gördün, ortaokulda gördün, lisede gördün, üniversitede gördün. Yetmedi bak. Bütün bu dönemlerde sınavlara tabi tutuldun. Basitinden. Zamanda SBS vardı, döndü TEOG'a, döndü LGS'ye. Şu anda ismi LGS mi diyeyim tam bilmiyorum. LGS'ye döndü. Orada ne yapıyorsun? Sınava giriyorsun ve ne kazanıyorsun? Bir lise kazanıyorsun. Okey. Liseyi kazandın abi. 4 yıl liseni okuyorsun. Ondan sonra ne yapıyorsun? YKS denen bir sınava giriyorsun. Ne için? Üniversiteye yerleşmek için. Girdin abi, üniversiteye yerleştin. Okey. Tabii bu YKS'nin de iki ayağı var biliyorsunuz, TYT, AYT. Onlara giriyorsun. Tamam, okey. Oradan çıktım. Döndüm. Ne yapıyorum arkadaşım? 4 yıl boyunca üniversitede okuyorum. Öğretmenlik için konuşuyorum şu anda. 4 yıl boyunca üniversitede okuyorum. Tabii bazı öğretmenliklerin hazırlık safhaları falan var. Mesela ilahiyat okuyup öğretmenliğe geçiş yapan arkadaşlar oluyor. Ya da bazen İngilizce, yanlış değilsem, ya da daha doğrusu dil bölümleri diyelim. Bunlar herhalde bir yılda hazırlık süreçleri var. Yani 4 yıl 5 yıl artık. Yani genelde 4 olarak ele alıyorsun. 4 yıl üniversite eğitimini alıyorsun. Burada sayısız işte vizeye giriyorsun, finale giriyorsun, geçemiyorsun, büte giriyorsun, geçemiyorsun. İşte en son hani o, ben hiç girmediğim için adını bilmiyorum ama bizim arkadaşlar bazen giriyordu o sınava. Tamamlama sınavı mı diyorlardı. Bir tane sınav vardı arkadaşlar. O dersi geçemiyorsanız 4 yılın sonunda o sınava giriyorsunuz ve o dersi o şekilde geçiyorsunuz. Bilenleriniz varsa zaten ne demek istediğimi anlıyordur. O sınava giriyorsun, yetmiyor. Bitti tamam abi, üniversite bitti, mezunsun, diplomanı aldın. Bir de KPSS'ye giriyorsun. KPSS'de şimdi atanmak için 3 farklı oturumuna giriyorsun. Genel kültür, genel yetenek, eğitim bilimleri. En sonunda alana giriyorsun ve tamam oh kurtuldum diyorsun. Bir de ne çıkardılar? Mülakat çıkardılar. Tamam neyse, mülakatı da hadi yapıyorsun. Şimdi akademi. Arkadaşlar bugün ben bir öğretmen olarak çok üzülerek söylüyorum. Bence öğretmenlik okumayın.
Neden? Bakın eğitime, öğretime, başka şeylere çok fazla nasıl söylerim hocam? Güzel anlamda böyle hani özverili bir şekilde çalışabilirsiniz. Çalışabileceğinize inanıyorsunuzdur ama bu şartlar altında atanabilecek insanların, yani daha sonra atamanın nasıl olacağını artık ben kestiremiyorum. Çünkü 500 küsür gün oldu, daha 2023 KPSS puanını alan arkadaşların daha ataması yapılmadı. Yani demem o ki ben olsaydım hani öğretmenlik okumazdım. Tavsiye de etmiyorum artık bu dakikadan sonra. Bana soruyorlar işte hani velilerimiz geliyor. Sohbet muhabbet ediyoruz vesaire. Hocam diyor ya bizim bir tane de oğlan var diyor işte hani liseyi bitirdi üniversiteye geçecek diyor. Ne tavsiye edersin diyor. Abi diyorum yani buradan akıl vermiş gibi olmayayım ama yani öğretmenlik yazmasın da diyorum. Geri kalan yazmak istediği şeyi kendisi araştırıp bulsun. Ama öğretmenlik yazmasın. Niye? Ataması yok abi. Ataması yok. Yani eğitimi öğretimi sevebilirsin ama ataması olmayan bir şey. Yani sonuçta bugün bu iş felsefesi, ekonomi felsefesi üzerine kitaplar okursanız, böyle hani çalışma felsefesi üzerine kitaplar okursanız orada dikkat edersin genelde çoğu kuramın ya da kuramcının belirttiği nokta nedir arkadaşlar? Bir işi niçin yaparsın? Ya para için yaparsın birinci seçenekte ya da ikinci seçenekte para için yapıyorsundur. Yani hatta bana sorarsan diğer o kuramları falan geçtim. Para için yapıyoruz arkadaşlar. Hepimiz her şeyden önce para kazanıyoruz bu işlerden. Yani geçimimizi sağlamak için para kazanıyoruz. Daha sonra iyi öğretmen oluruz. Daha sonra iyi polis oluruz. Daha sonra iyi doktor oluruz. O yüzden ne diyorum? Her zaman önce ekonomi. Önce ekonomik şartlar. Daha sonra ne yapacağız? Kazandığımız o parayı güzel bir şekilde hani hayatımızı idame ettireceğiz. Daha sonra ne yapacağız? Güzel eğitim verebileceğiz. Bugün mesela hani ben gene tek başıma yaşıyorum. Kiramı, cartımı, curtumu bir şekilde halledebiliyorum. Param bana yetiyor mesela. Hani. Bana yetiyordur. Evli çocuklu olan insanlara nasıl yetecek? Hani ekonomi de sıkıntılı zaten. Bunu hepimiz de biliyoruz yani yalanlamanın bir alemi yok. Bu Cumhurbaşkanı bile açık açık söylüyor işte hani enflasyon diyor tek haneli rakamlara düşürmek istiyoruz diyor. Niye? Çünkü onlar da fazla olduğunu biliyor. O yüzden arkadaşlar yani bu akademi kararını açıkçası ben hiç ya olacağını biliyordum. Hani derler ya bazen ne olacağını biliyorsun, kestirebiliyorsun ama hani bir umut bekliyorsun. Hani vazgeçerler ve hadi inşallah vazgeçerler diyorum. Vazgeçmiyorlar arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Benim birinci eleştirim neydi? Bu kararı alan insanların eğitim düzeyleriydi. Baktık yani bugün %3, %4 düzeyinde ilk öğretim mezunu, işte %7, %8, %10 düzeyinde orta öğretim mezunu insanlar geliyor. Hadi %80'i 90'ında yani lisans mezunu olsun arkadaş, fark eden bir şey var mı? O lisans mezunu noktasında da neler döndüğünü hepimiz çok iyi biliyoruz bence. Yani çoğu şeyi açıklayamıyorum, hakkınızı helal edin.
Ama olayları az buçuk takip eden arkadaşlarımız varsa neyin ne olduğunu çok iyi biliyorlar. Şimdi ben burada şunu söyleyeceğim sizlere. Gerçekten bakın şu an okuldan döndüm. Sadece soğuk bir şey koydum önüme ve haberi gördükten sonra sinir oldum açıkçası. Gerçekten sinir oldum. Yani ortam şu anda çok dağınık. Ev dağınık, masa dağınık. Hazırlamadım, toparlamadım hiçbir şeyi. Sadece kamerayı az bir sildim. Çantamı bıraktım, geldim. Masanın karşısına geçtim abi. Kameranın karşısına masaya oturdum. Dedim ki abi ben anlatacağım. Ben derdimi anlatacağım çünkü gerçekten ben yoruldum bakın. Ben yoruldum. Sizleri çok çok iyi anlıyorum. Yani şu dakikadan sonra ataması yapılmayan öğretmenler ibaresini kullanmak daha doğru olacaktır. Neden? Atanamayan öğretmen yoktur. Ataması yapılmayan öğretmen vardır. Bugün ben sizlere yani bunun formülünü hepimiz biliyoruz. İhtiyacın kadar üniversitede yer açacaksın diyoruz. Bakın ihtiyacın kadar yer açacaksın. Boyuna soruyorsun, her 3 kişiden bir tanesi üniversiteli. Ne okuyorsun? Su ürünleri okuyorum. Üniversite nerede? Üniversite Urfa'da. Urfa'nın etrafında deniz mi var? Göl mü var da biz bilmiyoruz. Böyle kocaman su alanları mı var Urfa? Çöl. Su ürünleri açmışlar ama. Bölüm. Hani sallıyorum şu an farazi, öyle bir şey var mı yok mu bilmiyorum gerçekten. Hani diyorum ki ne iklimi göz önünde bulunduruyorlar ne başka bir şey. Yani hiçbir parametreleri tutmuyor birbirini. Boyuna bölüm açıyoruz. Boyuna o bölümlerden mezun veriyoruz ve işsiz mezunlarımız çoğalıyor. Bakın ülkemizin artık nüfusu yavaş yavaş yaşlanıyor. Yaşlı nüfusa giriyoruz. O yüzden zaten ülke ne diyor? İşte 3 çocuk yapana destekte bulunacağız. Bir asgari ücret kadar para vereceğiz diyorlar. Niye? Çünkü artık nüfusumuz yaşlanıyor. O artık yavaş yavaş bizden gitmeye başladı. Bakın istatistiklerle bakın. Yani ben inceledim açıkçası. Sizler de bakın o istatistikleri inceleyin bir güzel. Avrupa'da, Amerika'da fark etmez. Çalışma saatleri olarak en yüksek çalışma saatleri bizim ülkemizde. Ama en düşük maaşı gene bizim ülkemizdeki insanımız alıyor. Bugün mesela adamlar ne yapıyor? Diyor ki işte haftanın bir günü daha ekstra tatil yapalım mı diye çalışma başlatıyor. Almanya mesela. 2 gün tatili, 3 gün tatil, 4 gün iş yapalım mı? Mevzusunu tartışıyorlar. Niye? Çünkü diyorlar ki insanlar artık yoruluyor. Ve günümüzde teknoloji diye bir şey var arkadaşlar. Artık çoğu işi bizim yerimize robotlar yapıyor. Çoğu işi artık bizim yerimize yapay zeka yapıyor. Biz artık hani insanın yerinde oturup bu aletlerin çalışması gerekiyor mantığına girmemiz lazım. İstikbal göklerdedir diyen Mustafa Kemal Atatürk. Ama biz nedense göklere değil yerlere doğru ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Dikkat etmemiz gereken bir nokta. Bugün burada bu fikirlerimi beyan ettiğim için umarım benim de başıma bir şey gelmez. Çünkü biliyorsunuz çat kapı gelebiliyorlar. Çok o kadar da sert konuştuğumu düşünmüyorum aslında. İçimdekileri sizler biliyorsunuzdur ama en azından ben Yani dilimle törpüleyebildiğim kadarını sizlere aktarmaya çalıştım. Yolda gelirken düşünüyordum böyle hani kafamda böyle bazen kitap yazarım ben. Düşünüyorum böyle hani şey diyorum, iki tane işte adam, bir adam bir kadın oturmuş işte konuşuyorlar vesaire. Böyle edebi cümleler kafamda kurmaya çalışıyorum. Haberi görüyorum. Yemişim edebiyatını diyorum. Oturuyorum, dert yanıyorum arkadaşlar. Çok sıkıntılı bir süreç. Şimdi ben dediğim gibi eleştirdiğim noktalar bu kararı alan insanların öğretmenlik ile alakalı ne kadar yetkin insanlar olduğunu sorgulamak lazım. Benim akademiye girip girmeyeceğimi hayatında ders anlatmamış birisinin karar alması doğru değil. Bakın öğretmen olmayan birisinin bu kararı alması doğru değil. Ben olsaydım ne yapardım? Milletvekillerine bunu oylatmak yerine, tam evet şimdi kanunun belli bir hiyerarşisi vardır, belli bir düzeni vardır. Kanunları milletvekili koyar vesaire ama şunu yapabilirsiniz. Toplayın abi. Türkiye'nin en iyi 10 üniversitesi ve kendisini alanında ispatlamış olan profesörler, doçentler, dekanlar, kimse artık fark etmez, proflar. Toplayın abi, 10 kişilik, 20 kişilik bir grup toplayın. Kafanızdaki öğretmenlik meslek kanununu onların önüne koyun. Taslağınızı koyun. Hangisi olur, hangisi olmaz. Oylamaya gidin. Basit bir istatistik yapın. Basit bir işte aritmetik ortalama yapın. En basitinden oylama yapın. Birinci madde. Kabul edildi mi edilmedi mi? Toplayın, oylamanızı yapın. En son çıkarın. Bunu milletvekillerinin önüne koyun. Deyin ki sayın milletvekillerimiz. Sayın milletvekillerimiz. Böyle bir karar çıktı. Siz ne dersiniz? Bakın gene dikkat edin. Gene onlara şey yapın ama hani siz ne dersiniz biraz kağıt üstünde gösterirsiniz. Gerekeni yaparsınız. En azından o üniversitedeki araştırma görevlilerini, öğretim üyelerini onların öğretmenin yanında duracağını düşünüyorum. En azından. Ama bakıyorum ki ses seda çıkmıyor. Hiç kimseden ses seda çıkmıyor. Niye artık böyle tutup da arkadaşlar biz bunu kabul etmiyoruz. Öğretmenler hakkında karar alıyorsunuz ama öğretmenlere fikrini sormuyorsunuz. Kararı alan insanlar milletvekilleri neden benim hakkımda karar alıyor bu konuda? Niye? Demokrasi denen bir şey var arkadaşlar. Demokrasi sevmediğimi beni tanıyan insanların çoğu bilir. Bakın demokrasi benim için zenginin fakiri ezdiği, soylunun köleyi ezdiği, yani güçlünün güçsüzü böyle ayakları altına aldığı bir sistem. Bugün burada oturup da sizlere işte felsefe yapmak doğru olmaz. İşte demokrasi, aristokrasi, bunlara girmek istemiyorum. İnsanın ve insanlığın olduğu her yerde gerçekten pislik vardır arkadaşlar. Ben bunu anladım. Bizim artık içimizde pislik var. Ben bunu anladım. Bugün gündeme bakıyorsun öldürülen gencecik kızlar. Gündeme bakıyorsun küçücük 2 yaşında 3 yaşında bebekleri istismar. Ölmüş bebekler.
Bunları konuşuyoruz. Sokakta kadın taciz edilmiş. Dönüp bakıyorsun işte bir de ünlülerin de şöyle bir havası var. Şöyle bir havası var. Şey diyorlar. Sizler kadınlara bunu bunu diyeceğinize erkeklere bilmem eğitim verin. Arkadaşlar bu işin cinsiyetçiliği olmaz. Ahlaksız cinsiyet, yani cinsiyetçilikle ölçülecek bir şey değil. Ahlaksızlık cinsiyetle bir alakası olmayan bir şey. Evet dışarıda belki erkek biraz daha fazla lanse ediliyor. Niye? Çünkü kadına göre fiziksel olarak daha güçlü. Ama dikkat ederseniz toplumdaki o çürüme sadece erkekten dolayı değil. Kadından da dolayı toplumda çürüme var. Bugün şimdi laf atmış gibi olmayalım. Ya mahkemelik olmayalım. Hani onu istiyorum. Gerçekten onu istiyorum ama yani çıkıp da pandemi zamanları mesela o maskelerinizi çıkarmayın, sizler bilmem salaksınız gibi ifadeleri kullanıp o videoyu çekerken maskesiz olan ikili var ya, ünlü. Tırnak içinde söylüyorum, sizin ünlü ettikleriniz bizim ünlü ettiklerimiz bakın. Bizler ünlü ettik onları. Yani adamlar bence hani şey kötülemek gibi olmasın, bazıları bir baltaya sap olmayacak insanları biz ünlü ettik mesela. Sonra dönüp sizlere ne yaparlar? Ders vermeye çalışırlar. Bizler kaybettik arkadaşlar, bence bu savaşı kaybettik. Ümidimizi kaybetmeyelim diye hayal de satmayacağım. Bu savaşı hepimiz kaybettik. Geçmiş olsun. Ne zaman düzeliriz, ne zaman iyi bir seviye çıkarız onu da bilmiyorum. Umarım bizler için güzeli olur. Hayırlısı olur mu bilmem ama güzeli olsun, onu isterim. Yani tek kelimeyle sıkıntılar artık bizi böyle boğacak yani arkadaşlar. Ben çok da fazla konuşup başınızı şişirmek istemiyorum. Benim moralim zaten bozuk. Dediğim gibi gerçekten aşırı gerginim. Umarım sizler hani biraz daha toparlanır, daha doğru kararlar alırsınız en azından hayatınız için. Ya artık geçtim arkadaş KPSS'sini falan filan geçtim ben artık. Çalışmayan insan da saygı duyuyorum. Çünkü çalışmak için de bir neden yok artık bana sorarsanız. Yok ben çalışacağım arkadaş, inat ettim. Benim bu diplomam var. Ben öğretmenliği istiyorum diyecek olan arkadaşlara da saygım sonsuzdur. Hani onları tebrik de ederim. Ben olsaydım yapmazdım. Gerçekten bu kararların alındığı dönemde ben mezun olsaydım tek seferine KPSS'ye girerdim. Atanmaya çalışırdım. Tek tek başardım başardım. Başarmadım arkadaş sen yoluna ben yoluma. Bakın benim arkadaşım ya, beraber mezun olduk arkadaşlar. Çocuk baktı atama matama da yok. Ne yapayım ben dedi KPSS'yi. Ne yapayım dedi ben onu bunu şunu. Benim maaşım kaça? Yani 50 bin lira falan alıyorum ben. Öğretmen olarak 50 bin lira maaş alıyorum ben. Kiramı, cartımı, curtumu çıkar. Bana aylık 12-13 bin lira para kalıyor. Asgari ücretten az kalıyor bana ha.
Yani birikim yapabilmem için ha. 12-13 bin lira falan birikim için bana para kalıyor. Şimdi içinizden bazıları çıkacak, hocam ya bunu bulamayan da var falan. Arkadaşlar ben emek verdim. Ben dirsek çürüttüm. Ben bileğimin hakkıyla kazandım bunu. Ben uğraştım yani. Ben o sabahları 6'da kalkıp o Ağrı'nın Patnos'un o karında, soğuğunda bir köyden işte böyle araba yok, bir şey yok. Yürüyerek 40-45 dakika yol yürüyüp ana yola çıkıp cebinde 3 kuruş parayla ne yediği belirsiz servislerle okula gidip öğlen vakitlerini aç geçirip evden ekmek arası haşlanmış patatesi gazete kağıdına sarıp çantasına saklayan, millet tarafından ayıplanmasın diye öğlen arasında çıkıp gidip bir tane işte eski yıkık bir binanın bir köşesine oturup tanıdık görmesin diye sinerek bir köşeye o ekmekle o patatesi yiyen adamım ben. Bugün bu seviyelere gelmem benim kolay olmadı. Bugün bana kimse kalkıp da hocam sen kendini ne sanıyorsun da diyemez. Hiç kimse de diyemez. Bugün devlet memurluğunu falan her şeyi bir kenara attım ben. Ben emek gösterdim bugüne kadar gelmek için. Ve şu an eminim ki Türkiye'de binlerce gencimiz, yüz binlerce gencimiz şu anda bu halde. Belki milyonlardır da biz bilmiyoruz. Bu haldeler şu anda. Sıkıntıyı yaşıyorlar. Sıkıntıyı yaşıyorlar ve bizler yani bu ülkenin geleceğini kurtarmak için elimizden geleni yapıyoruz. Ama nedense sürekli birileri ayağımıza çelme takıyor, taş koyuyor yolumuza. Laf vardır ya diyor işte hani o balta ağaç mevzusu. Vur diyor. Hani ağaç baltaya vur diyor. Ne de olsa diyor sapın bendendir diyor. Bizi içimizdeki gerçekten o şeyimiz bitirdi ya. Ben şu anda zerre artık böyle hani fikir beyanıydı. Ders anlatmaya niyetim yok gerçekten. Ders anlatmaya niyetim yok. Yani bugün şu anda kanalımda 200-300 tane ders videosu var. Oturup da ben yemekten sonra ders videosu çekmeyi planlıyordum. Ve şu anda ders videosu çekmek için takatim yok. Gerçekten şu an ders videosu çekmek için takatim yok. Çünkü o psikoloji yok artık bende. Ne yapacaklar acaba? Kararı geri çekecekler mi? Çekmiyor. Bir de onları düşüneceğim. Zaten kafamız çok allak bullak. Dibimizde bir İsrail savaşı var. Bir Filistin savaşı var. Yangın buralara sıçrar mı korkusu var. Ekonomi nereye gidiyor? Ben kimim? Bu ne oldu? Babam pasta yapmayı nereden öğrendi? Mevzumuz artık bu arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Yenildik. Evet, yenildik. Hakkınızı helal edin. Ben yine de verdiğim sözü tutmak namına ders videolarımı bitirmeye çalışacağım. Soru çözümlerini yapar mıyım yapmaz mıyım yani umudum kalmadı açıkçası ama gene de bakacağım duruma göre. Ben ders videolarımı bitirmeye çalışacağım. Dediğim gibi ara sıra bu tarz gelişmeler olursa haber vereceğim sizlere. Ama Yani dediğim gibi heves kalmadı arkadaşlar. Umarım sizlerde çalışmak için heves kalmıştır. Moralinizi bozup da sizleri dersten vazgeçirmek gibi bir niyetim de yok arkadaşlar. Çalışacak olanlar gerçekten çalışsın. Kendisine inanan varsa çalışsın. Bakın her zaman her şey inançla başlar. Ben bunu söylerim. Çalışın arkadaşlar. Çalışmak isteyenler çalışsın. Aa yok arkadaş bana göre değil ya. Ben dirsek çürüttüm zaten 16 yıl bir şey olmadı. Bir de kalkıp da işte atama bekliyorum. 2 yıldır atamam, 1 yıldır, 1,5 yıldır atamam yapılmıyor. Üstüne 1 yıl, 2 yılda akademide geçemem. Ben yaşım 30 olduktan sonra ben ne yapayım atamayı, devlet memurluğunu deyip kendi işini kurmak isteyen arkadaşlar ki benim az önce örneği tamamlayamadım arkadaşım şu an o durumda. Kendisi atanamadı. Bir defa denedi. Girdi sınava atanamadı. Dedi ki arkadaş bana ne anasını satayım yaptı böyle. Çekti gitti okulunu açtı. Çok da güzel eğitim veriyor. 1,5-2 yıl falan böyle herhalde. Çocuk paça paça parasını da kazanıyor yani. Mevzu para kazanmaksa çocuk paranın kralını kazanıyor. Mevzu eğitimse eğitimin kralını veriyor. Benim öğrencilerim İngilizce bilmiyor mesela. Öğretebildiğim kadarını biliyorlar. Ki ben de o kadar iyi İngilizce bilen bir insan değilim. Ama adam kendi okulunda İngilizce öğretmeni tutmuş mesela. Okul öncesi çocuğuna İngilizce öğretiyorlar. Ve çatır çatır da konuşuyor. Renkleri nasıl sayıyor böyle görmen lazım. Bir brown deyişi var. Sanırsın Amerikalı çocuk, gerçekten çok ciddi. Brown. Nerede? Mekan nerede anasını satayım? Mekan Ağrı'da ya. Bak kendi şehrime küçümsemek, kötülemek anlamında demiyorum ha. Oranın nasıl bir yer olduğunu ben biliyorum. Orada çocuk ana sınıfından itibaren akıcı şekilde İngilizce konuşmak noktasında çocuğa bir şeyler öğretiyorlar. Arkadaşım o kadar insafsız bir insan değil ha bu arada. Kendi öğretmenine hemen hemen devlet memuru kadar maaş veriyor. Hemen hemen bak. Hiçbir kimse bunu yapmaz ama hemen hemen devlet memuru kadar maaş veriyor. Küçük bir yer ama iyi yani. Güzel de döndürüyor yani. Helal olsun. Eğitimi de çok iyi. Çok da seviyorlar. Sadece kayıtları sınırlı adamın. Fıstık gibi. Her sınıfında 10 tane öğrenci. Fazlasını almıyor. 3 tane sınıfı var. Kafası rahat. Çok da iyi para kazanıyor gerçekten. Verdiği eğitime orantılı olarak çok iyi para kazanıyor. Gerek yok yani. Atılacaksanız ticarete atılın. Sanayiye gidin çalışın bak. Ben şu anda atanamasaydım şu anda inşaattaydım ve gerçekten emin olun 2 sene sonra 3 sene sonra benim 3 milyonluk arabam olacaktı. 2 milyonluk evim olacaktı. Arsam olacaktı. Yatırımı yapacaktım. Borsaya, Bitcoin'e bir sürü yere yatırım yapabiliyorsun. Altına, gümüşe, hisse senetlerine bir sürü yere yatırım yapar. 3-5 sene sonra krallar gibi yaşardım. Umurumda da olmaz. Ama şu an devlet memuruyuz. Ekstra bir şey yapamıyorsun. Sadece memur maaşıyla geçinmeye çalışıyorsun. Hani sonumuz da bu ha. Bak gerçekten KPSS ile atanacağım ama sonunda bu. Bunu da bil yani. Bu şekilde hareket. Atandıktan sonra hiçbir şey güllük gülistanlık olmuyor. Araba almak için 3 yıl 5 yıl çalışman lazım. Ev almak için 15 yılını vermen lazım. Ezana 45 dakika kaldı arkadaşlar. Ben videoyu burada sonlandıracağım. Hakkınızı helal edin. Namazımı kılmam lazım. Umarım herkes için en iyisi olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Ben de biraz yorgunum artık. Hakkınızı helal edin. Size de yormak istemem. Başımın tacısınız. Allah'a emanet olun.